İnsan doğar, büyür, ailesi olur ve bir gün akrabalarının arasında kim olduğunu aramaya başlar. Ama bazen en büyük sınavlar en yakınlardan gelir. Akrabanızdır ama sizi kıskanır. Akrabanızdır ama arkanızdan konuşur. Akrabanızdır ama size hep yük olur, Allah'a yaklaşmanızı engeller. Peki dinimiz bu konuda ne der? İslam her akrabaya sabret der mi? Yoksa bazen mesafe bir müminin imtihanı mıdır? İslam dini akrabalık bağlarını koparmamayı emreder. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Allah'a ibadet edin ve akrabalık bağlarını koparmayın. Nisa 1. Ama bu emir hiçbir şartta her akrabaya tahammül et demek değildir. Çünkü İslam aynı zamanda imanı korumayı, kalbi muhafaza etmeyi, nefsi terbiye etmeyi emreder. Eğer bir akraba seni namazdan uzaklaştırıyorsa, eğer bir akraba seni gıybete sürüklüyorsa, eğer bir akraba sana sürekli vesvese veriyorsa, o kişiyle ilişkini koparmak değil, korumak için sınır koymak gerekir. Peygamber Efendimizin çok kıymetli bir sözüyle başlayalım. Kişi, dostunun dini üzeredir. O halde kiminle dost olduğuna dikkat etsin. Bu altın değerindeki söz sadece arkadaşlarımız için değil, akrabalarımız için de geçerli. Öyle akrabalar var ki farkında olmadan ruhumuzu yıpratıyor. Nasıl mı? Sürekli sizi küçümserler. Her fırsatta bir yarışa sokarlar. Bak falanca şunu yapmış, sen hala buradasın gibi kıyaslamalarla moralinizi bozarlar. Siz Allah'a yaklaşmak istersiniz, onlar gülerek geçiştirir. Hidayet bulmuşsunuz, sizinle alay ederler. Size gerçek bir hikaye anlatayım. Samimi bir genç vardı. Her sabah namazına kalkar, annesinin duasını alır, abdestini aksatmazdı. Ama ailesindeki bazı akrabalar onu sürekli küçümserdi. Yine mi camiye, gençliğini ziyan ediyorsun diye dalga geçerlerdi. Zamanla bu genç kalbinde bir huzursuzluk hissetmeye başladı. Bu yaşadığı sadece sabır değil, adeta manevi bir zehirlenmeydi. Bir gün içtenlikle şöyle dua etti. Ya Rabbi, beni kötü niyetli yakınlardan koru. Hakkı göster, batıldan ayır. İşte o gün çok önemli bir gerçeği anladı. Bazen mesafe koymak bir korunmadır. Bu koparmak değil, imanı muhafaza etmektir. Öfkeyle değil, bilinçle ve ferasetle yapılmalıdır. Çünkü Allah bize verdiği en büyük nimeti kalbimizi korumamızı ister. Ziyaret, evet sünnettir. Ama dikkat edin, zehirli bir ilişkiyi sürdürmek sünnet değildir. Peki nasıl ayırt edeceğiz? Eğer bir akraba ziyareti sizin namazınıza, iç huzurunuza, eşinizle olan ilişkinize zarar veriyorsa orada durup düşünmemiz gerekiyor. Yüce Rabbimiz Kur'an'da ne buyuruyor? Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Bu ayet sadece çocuklarımıza haram şeyler öğretmekten korumak değil, kalbimize zarar veren her türlü ilişkiden kendimizi korumamız gerektiğini de anlatıyor. Bazen öyle akrabalar vardır ki, onlarla konuştuktan sonra saatlerce düşüncelere dalarsınız.
Kalbiniz daralır, zihniniz bulanır, huzurunuz kaçar. İşte bu tam olarak vesvese alametidir. Vesvese, şeytanın en etkili silahlarından biridir ve bazen şeytan bize en yakın insanların suretinde yaklaşabilir. Hz. İbrahim'in örneğine bakalım. Kendi babasına ne demiş? Selam olsun sana, Rabbimden senin için af dileyeceğim. Bu isyan değil, imanla gelen bir ferasettir. Kalbiniz korumanız gereken en değerli evinizdir. Nasıl ki evinizin kapısını çalan herkesi içeri almazsınız, kalbinizi de herkese açamazsınız. Bazı akrabalarla sadece kan bağınız vardır ama ruh bağınız yoktur. Dinimiz bize ne güzel öğütlüyor. Selamı kesmeyin ama sır vermeyin. Haklarını gözetin ama kalbinizi zedelemeyin. Ziyaret edin ama sınırlarınızı bilin. Çünkü bir müminin kalbi Allah'ın en kıymetli emanetidir. Bu emaneti kıran aslında Allah'a karşı sorumluluklarını da hafife alıyor demektir. Akraba ilişkilerinde sınır koymak günah mı? Bugün çok hassas ama bir o kadar da önemli bir konuya değineceğiz. Terapistlerin kapısını çalan insanların büyük çoğunluğu akraba ilişkilerinden kaynaklanan sorunlarla mücadele ediyor. Düşünün, kaç kadın eşini ailesine beğendiremediği için evliliğinde sorun yaşıyor? Kaç genç kendi kuzenlerinin tavırları yüzünden özgüvenini kaybediyor? Eğer bu anlattıklarım size tanıdık geliyorsa bilin ki yalnız değilsiniz. Allah hiçbirimizi çaresiz bırakmadı. Elimizde dualarımız var, Kur'an'ımız var ve bizi en iyi anlayan bir peygamberimiz var. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, en hayırlı kişi ailesine karşı en hayırlı olandır. Ama dikkat edin, bu sadece ailene iyi davran demek değil. Bu hadisin bir diğer mesajı da ailenin size zarar vermesine izin vermemeniz gerektiğidir. Peki, akrabalarla mesafe koymak günah mı diye soruyorsunuz? Hayır, değil. Eğer bir akrabanız sizi harama, kötü alışkanlıklara veya Allah'tan uzaklaşmaya teşvik ediyorsa, mesafe koymak tam aksine günahtan kaçıştır. İmam Şafii'nin çok kıymetli bir sözü var. İnsanın değerini bilmeyenle ilişkiyi kesmek, nefsi korumanın bir parçasıdır. Ancak burada önemli olan bu mesafeyi nasıl koyduğunuz. Kavga etmeden, hakaret etmeden, dedikodu yapmadan, saygılı ama kararlı bir duruş sergilemelisiniz. Çünkü Müslüman olmak her şeye evet demek değildir. Her durumda haktan yana durmak demektir. Son olarak şunu unutmayın. Kalbiniz Allah'ın evidir. Oraya kimin girip çıktığına dikkat etmelisiniz. İster akraba olsun, ister arkadaş. Eğer biri sizi Rabbinizden uzaklaştırıyorsa, ona yapabileceğiniz en büyük iyilik kendinizi korumaktır. Bu söylediklerim bazılarına ağır gelebilir ama hatırlatmak da bizim görevimizdir. Rabbim hepimizi huzur veren insanlarla karşılaştırsın ve huzurumuzu bozmak isteyenlere karşı korusun. Kalplerimizi vesveseye değil, rahmete açsın. Allah'a emanet olasınız, seviliyorsunuz kardeşlerim.